İnsanların sürekli bahaneleri var. Ekonomi kötü, paramız yok, yapacak bir şeyimiz yok, imkanımız yok. Bakın, yerden göğe kadar haklısınız. Evet, ekonomi gerçekten lanet olsun çok kötü. İnsanlarla dalga geçiliyor gibi duruyor, o kadar kötü. Ekonomi kötü deyip sürekli aşağı kaydırıyorsunuz. Bakın, ben buna da saygı duyuyorum. Sizi çok seviyorum. Ama ben her sabah 4.30-5'te koşudayım. Koşudan gelip şu tahtaya bütün görevlerimi yazarım ve yukarıdan aşağı doğru yerine getirmeye başlarım. 10 saat sürer bu. Benim de hayatım hala kan, ter, gözyaşı. Ben ister miydim bu genç yaşımda tek yaşamayı, günde 10-15 saat çalışmayı? Evet, keşke daha rahat bir hayatım olsaydı ama Türkiye böyle bir yer değil. Sabah uyandığımda hazır bir kahvaltı görmeyi çok özledim. Mutlu bir aile ortamıyla bir salonda oturmayı da çok özledim. Benim de zorluğum bu işte. Ama bu bahsettiğim şekilde çalışan bir insanın hangi ülkede olursa olsun başarısız olma ihtimali çok az. Çünkü bu şekilde yaşadığınızda zaten bütün rakipleri eliyorsunuz. Ki imkansız değil Türkiye'de başarılı olmak. Lütfen, lütfen kendinize bu yalanı söylemeyin. Bir dostunuz olarak sadece rica ediyorum. Ve haklısınız, biz ülke olarak bir adım değil 10 adım gerideyiz. Ama imkansız değil.